İniyoruz. İn kardeşim. Çarşaflarla iniyoruz beyler. O kadar da abartmayın yani. F B I operasyonu. Şu gö- yukarıda gördüğünüz adamla çarşaf çaldık. Evet. Burada fener vardı. Var mı hala? Yok, hiçbir şey yok. Gel gel.
Şuraya oturamıyoruz.
<laughs> Yo abi.
Oturamıyormuşuz.
Gel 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 gel. Aa, bunu açacağız.
Ne yapacağız? Açıp kaçacak mıyız buradan?
Dur bakayım. Bilmiyorum ki.
Çek çek.
Altın ettim galiba.
Baba adama bak.
Vallahi altın etti. Vay maşallah.
Biz buradan nasıl ineceğiz?
Dur bakayım.
You ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Ah, fuck it. I'll go first. No!
<laughs>
You okay?
Geri zekalı öldü lan. <chuckles> Bak mala bak. Ben az önce dedim ışık var, ışık lazım diye.
Nereye düştüm? Suyu suya düşmüşüm. Allah kahretsin, boklu suya düştüm. Sa sağda var diyor.
Işık şu ışık olmaz mı?
Sağda gösteriyor.
Çalışmaz ki bu. Çalışıyor mu? Açsana oğlum.
Buldun. Reis onu bana bir at bakayım yukarıdan. Ma space diyor. Aha, sen de mi geleceksin?
Ya Allah bismillah.
Görüyor. Allah.
Iyy, bok oldu üstüm.
Aa, sen farklı bir yere indin.
Down here. How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left. What? It was all dark.
<chuckles> Gözüne tutacağım.
That's why we needed some light.
Gözüne tutacağım.
Aa, bu ne, dur.
Gözüne tutacağım.
Smart ass, huh?
Burada vana açıyorum.
I'm concerned with lighting up a dark areas.
Bana tutsana ışığı. Işığı bana tutsana. Hiçbir şey göremiyorum. Işığı bana tut. Heh. Bana heh, heh.
Çevir.
Çeviriyorum. Heh. Allah, ne yaptım la ben?
Hey, the water's being directed.
Aa, su azalıyor.
See if you can find an opening.
Geliyorum ben.
Oh, god damn it. This water smells like shit.
Oo, buradan devam yok. Ben sana full ışık tutacağım.
Ah! Well, it is shit.
Evet, bok gibi kokuyor diyor lan bura.
Are you being funny now? No, I'm just stating facts.
Tabii bok gibi kokuyor.
Lağıma gel.
Neredesin?
Değil. La buradayım buradayım.
Actual shit. Fuck you, man!
Ne? Gel Allah.
Bana bak, küfür müfür etme.
Burada da bana var.
Hey, Vincent!
<laughs> Gel buraya gel, ışığa ihtiyacım var diyor.
I need some light over here as well.
Tut.
Another valve over here, Leo.
Çevir.
Heh.
Tamam.
Looks like that one stopped the water flow.
Şimdi. Şurada. Aha, aa, vallahi burayı açtım da gel.
Ben nasıl ineceğim aşağı?
El fenerini bana verecekmişsin.
Vincent, hand me the flashlight.
Oo, nereden vereceğim? Oo, ne ara geçtin lan oraya? <chuckles>
Bilmiyorum, yolu takip ettim, yanına çıkardı. Ver reis, ver ver ver.
Al kardeş.
Sağ ol. Aha.
Git bakayım. Kapıyı aç, git soldan git, şuradan. Şu taraftan git.
Ben, ben gidiyorum, sen burada kal.
Boklu çukurda kaldık.
Na, na- nasıl kullandım seni ama ben kaçıyorum hapishaneden.
<chuckles>
Locked.
Nasıl kullandım?
Evet, tamam oğlum.
Allah!
Ananı bacını ne oluyor?
Neyi açtım ben? La patlayıcı.
La kaç patlayacak ya.
<laughs> Oğlum bura ne? Bismillah. Hoş geldin.
Aç aç bak burada mal mal bakıyorum ben sana.
Sağ ol kanka her şey için.
Lan!
<laughs> Tezgah lan bu.
<chuckles>
Ne kilitli. Vallahi Ömer kaldın orada.
Kır kır. Taşla kır.
This should work.
Kafama mafama vurursun yavaş.
Bravo, gel gel. Gittim sandın değil mi orada bir?
Aç. Eyvallah.
<laughs> Lan spam oldun önüme.
Get over here. Let's bust this up.
Aynı anda. Bas. Allah.
Let's just hope there are no rats down here. Probably is.
Burada ne var? Burada bir şey yok.
Yeah, like I said, let's hope there aren't.
Devam devam.
You're not scared of rats, are you? Me?
Oğlum kapkaranlık.
I'm not scared. It's just that, you know, whatever.
Vallahi işte gel gel beni takip et.
They're disgusting.
Çıkmaz sokak bura.
Right.
Burada çıkmaz sokak.
Lan ışık tut, neredeyim ben?
Işığa gel. Görüyorum seni, gel gel ışığa gel. <laughs> Gelsene oğlum buraya. Lan ışığı tutuyorum, ışığı ışığı.
Dur kafam karıştı ya.
<laughs> Kayboldu adamım.
<chuckles>
Ne yapacağız?
Düz yola düz yolda kayboldum.
Aha. Bu ne? Senin çıktığın yer mi la bura? Senin çıktığın yer bura. Lan ne yapacağız? Kaldık evet, bu kadar da oyun bir <laughs> oyun bitti.
Gel gel. Oyun bitti bu kadar. Şuradan gel şuradan. Şuradan yol var mı? O buradan yol var gel.
Görmüyorum ki ben orayı.
Bak dur şuraya tut bak duvarda bir işaret var bak gel. Ben bakıyorum.
Tamam. Aa, burayı gösteriyor.
A tarafı diyor bu taraf. Kıramıyoruz mu kardeşim burayı?
Kaldık oğlum böyle ya. Aa, bura bura gel gel. Tamam. Gel, bulduk yolu. Sonunda bulduk arkadaşlar.
Shit.
Allah Allah Allah, gardiyan var.
Labirentten çıkmış.
Guard, up there.
Gardiyan var yukarıda.
Aynen
Sus sus gel. Normal yürü, koşma.
Nerede?
Yukarıda. Aha. Allah.
Hangi mal burayı kapatmış? Ne gerek var?
Böyle böyle. Hayır, kapatırsan da böyle mi kapattın yani? Ee?
Nasıl çıkacağız?
It's too high, man.
Evet.
And nothing to climb on either. Here, give me your arm. What for? An idea.
Bayağı zekiyim ya. Çok zekiyim ben.
Turn your back against mine.
Bayağı zekiyim.
Tamam.
Bu ne oğlum? Böyle imkanı yok, böyle çıkamayız.
Are you kidding me? Just remember to push against my back.
Dur bakalım. Sen. Allah.
It's never gonna work.
<laughs> Bak ben değil mi?
Nereye çakılırız oğlum?
Asla işe yaramaz diyor.
Too high, man. I used to do this as a kid all the time. You're nuts.
You tired.
Oğlum.
Allah. Aynı anda basacağız değil mi?
It'll be much quicker if we go together at the same time.
Ananı vay.
Hey, take it easy, man.
Lan yapma. Çabuk toparla. Heh. Allah, ben de yapamadım.
Ben de yapamadım.
Tamam dur, sakin ol.
Yaptım.
Sen çok hızlı çıkıyorsun yavaş.
Bir şey olmaz. Allah gardiyan da geliyor yanınızdan.
Take it easy man.
Oğlum ıkına ıkına.
Benim adam neyse topallıyor ya.
Ikına ıkına var ya alttan koy.
Take it easy, I'm gonna fall.
<laughs> Ömer toparla çabuk.
All right, all right, I made it.
Heh. Hadi oğlum. Geldik geleceğiz.
Hadi oğlum. Aşağı düşersek var ya.
Aha.
Bokumuz bulunmaz.
Hadi oğlum. Gel. La, aa, yapamadım. Heh, tamam sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Bas.
Hadi oğlum. Lan nereye geldik oğlum? Hadi çıkın artık lan.
Bas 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 bas. Hadi oğlum. Bak. İyi gidiyoruz.
Ko- Koordinize. Koordinasyon. Hadi oğlum geldik. Vallahi geldik. Ah.
İşte bu. Lan nasıl geldik lan? Hile bu arada. İmkanı yok böyle bir şey yapma.
Bir de geri ineceğizmiş. <laughs> Ee,
Ee, çıktık da ne oldu? <laughs>
kaldık.
Afraid of heights? Something like that. Are you fucking serious? A wrench would be nice. There's only one place you can get that, the workshop.
Workshop.
Yeah. Damn it.
Hı. Hadi inelim. <laughs>
I guess it's the same way down, right?
Oğlum niye iniyoruz?
Var mı?
Bak, İngiliz anahtarı lazım değil mi?
Tamam evet, onu almaya gideceğiz atölyeye.
Any childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit.
Valla buradan imkanı yok öyle aşağıya inmenin.
Evet başlıyoruz.
Tamam onu de çevireceğiz, o pas, ta, pas tutmuş, o imkanı yok, o onu açmaz.
Evet hadi bakalım. Hah. Şundan lazım bize işte.
İnmişiz. İnmişiz inmişiz.
Tamam onu da bizim yek yani ara sahne koysunlar oraya da.
Hadi hocam aynen bırak git, biz alacağız onu, çalacağız.
Onu onun dikkatini dağıtacağız. Nasıl alacağım başka?
Sen dikkatini dağıtacağım, ben alacağım.
Evet. İkimizden biri daha alır. Alır. Sen al ama. Bak bak.
Bak bak orada diyor bak. <laughs>
Tamam ne bak. Konuşmadan hallediyoruz. Oğlum burada ne yapabiliyoruz?
Mobilyacılık. Ben, şunu, ben, ben marangozluğuma devam ediyorum hacı.
Ana bizim okuldaki tornadan var lan.
Now that's what I call pissing yourself. Quiet. And try to concentrate.
Bu mu la aynısı? <laughs>
Vallahi aynısı. Mat Aa matkaptan da var.
Hmm. The drill bastard. Nice.
Vallahi aynısı la. Her yerin aynı. Oğlum helal olsun, çok iyi yapmışlar. Tamam gel de Allah şu İngiliz anahtarını. Sen iyice mobilyacılığa başladın.
Dur oğlum sarıyor şu an. <laughs> Neyse yeter. Sağ ol. Nerede? La kardeş.
Burada burada. Onunla bir konuş konuş onunla.
Kardeş.
Don't I recognize you from somewhere?
I don't know. Maybe.
You You used to work at the laundry room.
Heh, aldım ben.
Yeah, sure. I got transferred.
Ah, so that's where I know you from.
Aldım.
Probably. Why are you asking?
Hayır yapma yapma, onu de onu de.
I'm just asking. So, uh... Why are you upset for?
Ask that fool.
Hey, I heard that. Watch your mouth then, mate.
Yeah, yeah, whatever. Just give me what I need. Damn.
What do you need?
A hammer. It's pretty hard to get any work done without it.
Then you shouldn't have lost it.
I told you I didn't lose it. I gave it back to you yesterday.
Well, you better hope you're right, because I can't find it here.
Aldım ben anahtarı.
Bitches.
Aa kolum ağrıyor lan.
Nasıl? Ben şu kapıdan geçeceğim ama X-ray cihazı var.
O zaman anahtarı bana vereceğim, ben yandan
Hayır hayır. Farklı bir şey yapmamız lazım. Oradan ikimiz de ikimizin de üstümüzü arıyorlar.
It's been a long time since I drilled last.
Gel gel. Ne yapacağız? Evet, Ömer atölyecilik yapıyor. <laughs>
Sarıyor sarıyor güzel.
Evet.
Sal sal. Evet kardeş ne oldu?
Oradan oradan geçecek misin sen acaba? Onu boş ver, konuşma onunla ya. İptal et, iptal et.
Hey, is this the place to get tools?
İptal et.
Yeah, yeah, sure.
Bas ki ya.
You can get 'em here.
Gel gel aynen. Bak şuradan nasıl geçeceğim? Şuradan şuradan. Görüyor musun gardiyanın olduğu yeri?
Buradan ben geçeceğim. Ben geçeceğim.
Tamam geç. Bak seninki ötmedi.
Sonra
Onu onu yapma.
Is that a vent behind the bin?
Onu yapmayaydın ya. Nasıl ya? Nereye atacağım ben onu?
We could use this hatch.
havalandırma var. Oradan açayım.
Aha gel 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 gel.
Ver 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 ver.
Okey.
Yok hiçbir şey. Ne oldu hocam? Hocam hiçbir şey yok hocam.
Ben de ben de çıkıyorum.
Çıkartmayacağım ki. Lan!
Evet sen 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 bu kadarsın yani.
You! Don't move!
<chuckles>
Yapma şöyle şeyler ya. Bizi ele verdin ya. Gel gel. Tekrar gel.
This could be useful.
Çok saçma.
Nasıl oğlum? Niye girdin?
Ben girmedim ki.
Niye girdin oğlum işte?
Is that a vent behind the bin?
<laughs> Geri girdi ya.
<chuckles>
We could use this hatch.
Aha dur açacağım. Aç koçum.
Ver. O benimki doğa.
Of sen ne güzel duruyorsun ha.
<chuckles>
Tamam. Şimdi gidebil sen git hücreye, ben de geleceğim.
Gel.
Gel buradan.
Devam ki. Şimdi aynı yerden kaçacağız değil mi?
Gel gel.
Koşma bir ya. Normal yürü ya. Dikkat çekiyorsun ya. Aha üstünü arıyorlar.
Orada ne var lan?
Bir şey yapman lazım Ömer. Fa- Oğlum sen bir girme ya. Üstünde anahtar var.
You know the drill.
Ben bir geçeyim.
Benim var mı al?
Sende anahtar. Sana verdim ya. Havalandırmadan. Aa dur, arka, arka pencereye gel.
Nasıl bana verdin?
Baba burayı gösteriyor. Burayı gösteriyor. Bak pencereye gel.
Yok kardeş ben girmiyorum ya. Ben şurada bir sigara içeyim. Geri zekalı evladı. <laughs>
<laughs> Mal oğlum. <laughs> Evet.
O dışarıya bak lan ne güzel. Biz buradan kaçarız.
Hey, guard.
Tamam şimdi girebilirsin.
Ara kardeş. Bir şey yok abi, bende yok abi yok.
All right. Wow. They actually fixed something around here.
Açıkken ben de gireyim la.
Gel.
Açıkken ben de gireyim.
Kapatmıyor ki zaten. Allah burada da arıyorlar. Kardeş dikkat, dikkat dağıtacaksın.
O zaman ne yapacağız?
Yine.
Dur bir dakika be.
Konuşacaksın onlarla.
Sen de değil mi? Sen de mi ben de mi?
Bende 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 bende.
Sen de. O zaman ben giriyorum.
Sen git. Oraya değil. Şunlarla konuş.
Dostum selamünaleyküm.
Guards, there's a problem.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here. What's going on?
Kavga ediyorlardı.
There's a problem downstairs. They're fighting.
Let's go. All right, step aside. Let's go.
Hadi gidin gidin. Gidin gidin.
Allah. Lan aramam var. Allah böyle bir şey yok ya. Böyle bir şans yok.
E adamlar beni buraya kapattı.
Yok yok gel gel aynen oradan gel. Sağdan sağdan gel. Oğlum hücreleri arıyorlar. Anahtar var bende.
Ne yapacağız?
Kimin hücresi bura? Gel gel. Yandan çaktırmadan geçelim. Allah. Arama var sen de geç.
Inside. Go.
Nereye koyacağım bunu?
Shake down! Up against the bars, inmate.
O donma attı.
Did
<laughs>
Dur dur.
you hear me? I said up against the bars.
Gel gel yana gel. Aha.
Ben gelemiyorum.
Aha.
Dur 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 ararken. Ver lan. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Tuvalete saklıyorum.
Tamam.
Sakladım arkasına tuvalet.
Şimdi sıra sende. Bulmayın ne olur. Ne olur bulmayın.
Yatağa bak.
Come on.
Bir yerlere bak. Tuvaletin arkasına bakma yani, sen insansın.
<laughs>
Arms up.
Oo benimki kaslı maslı damarlı mamarlı oğlum.
Stand over there.
Bakmadılar lan.
Salakla.
Bakmadı vallahi.
Hey, baby. You good?
Aha.
Baby mi?
Eşim bu benim. Oo.
God, I missed you.
I miss you too.
Konuşabiliyor musun böyle? Benim kimsem yok.
Linda, I got a plan to get out of here.
Good. What can I do?
Don't worry. I got someone helping me in here.
Who's that?
His name's Vincent.
Ben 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 ben. Vincent.
Seems legit.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
This guy wants to take him down as much as I do.
Harbi de bir şeylik var.
What? Why?
İkimiz de Harvey'i dövmek istiyoruz.
I don't know yet, but I'll find out.
Beni daha bilmiyorsun sana.
Okay.
Ben niye Harvey, Harvey ile düşmanım?
So, how's Alex?
Benimki de belli değil.
Well, it's been six months. He misses his father.
Alex kim? Çocuğun mu?
Evet.
Evet çocuğunuz.
I miss him.
Çocuğumuz. Çocuğum.
Has he found out?
Pardon?
No, listen.
Sizin çocuğunuz işte.
It's fine.
<laughs>
He's still continuing helping your uncle.
<laughs> Allah.
Good, good. Any trouble from Harvey?
Don't worry about that. He won't find us.
You're sure?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
Son of a bitch.
Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused.
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
Ya seninki de bu. Aa, hamile.
Yeah?
Carol, why aren't you here?
Because I'm at home expecting our baby.
Please, we talked about this.
No,
Ama bu benim karım mı?
Hı hı.
you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison.
Ay be.
I'm gonna be out soon.
Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary.
Aha bak geriye senin kardeşini öldürmüş.
It's my family, my own brother.
I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed.
Kardeşini öldürmüş lan adam.
Please, you know I have to do this.
I can't.
Kardeşim öldürmüş, ben de ihanetim. İha... Neydi lan? <laughs>
Hello? Hello?
Kırdın kırdın yavaş oğlum, yavaş bir sakin ol ya.
Kırdın kır parasını alırlar oğlum. Sakalının sakalına bakmazlar. Saçına sak. Seninki okumuş adam ya. Okumuş adam.
Ha, okumuş ama yine de hapishaneye düşmüş ve şey yapıyor.
Harbi harbiden dolayı işte.
İntikam intikam. İntikam yemini etmiş bizim adam.
Aha dur bak ben geldim yine bak kafayı sallıyorum hadi diyorum.
Gidiyoruz. Kaçış zamanı geldi hacı.
Dur bakayım ne diyecek.
You hear about the weather? There's a storm coming.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.